Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar herkese. Hayırlı günler, hayırlı işler. Evet dostlar, bugünkü tuğlamızı da boşalttık. Bugünkü yükümüzü de sırtımızdan attık. Buradan Fatih Uyar, Emin Yapı abimize ve Çeliktaş Mehmet Çelikkol amcamıza saygılar, selamlar, teşekkür ediyoruz. Bizlere verdikleri destekten dolayı. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar, dediğim gibi geldik, yükümüzü boşalttık. Şöyle buradaki inşaatçı abimize de şöyle bir kıyak geçtik burada. Kıyak derken aslında onun istediği gibi olmadı pek ama şimdi tuğlamızı boşalttık arkadaşlar. Boşaltırken geldi, dedi ki ya kaldırımı kapatmışsınız falan filan. Mecburen kaldırımı kapatmak zorunda kaldık biraz burada. Sonra Fatih abi aradı, dedi ki böyle böyle niye dedi, böyle böyle değil adam dedi. Dedim abi orada yapacak bir şeyimiz yok. Kaldırıma sıfır yanaştım ben. Ayak altı yapmak mecburiyetindelerdi. Şimdi dedim ben kaldırıma gelen tarafın üstünü boş bıraktıracağım dedim. Önden üstten çeksinler. Yani kaldırımın üstünü çeksinler. Sonra dedim gerisini çekerler. Kaldırım da açılmış olur dedim. Böyle arkadaşlara da rica ettim dedim üstüne vurmayın. Arka tarafı biraz yükseltin madem. Bir iki el daha ileri gidin. Normalde arkadaşlar şuraya kadar geldiydiler. Gördüğünüz gibi. Sonradan buradan iki el daha vurdurdum ben onları. Uzattırdım burayı. Tabii bunlar da arkadaşlar samimiyetle alakalı bir şeyler. Birbirimizi kıramadığımızdan dolayı. Yoksa uşaklar buradan fark isterler tavuraya kadar taşıdıkları zaman. Tabii bunu hem tuğlayı satan abimize yansıtmamak adına hem de kendimizi zor durumda bırakmamak adına hep beraber yani bir şekilde işimizi hallediyoruz. Dediğim gibi buranın üstünü boş bırakmak için buradan bir iki el daha uzattırdım ben. Üstünü biraz az bir iki el yükselttirdim. Burayı boş bıraktık. Yani çeken arkadaşlar da buradan çekmeye başlarsa kaldırım açılır diye düşünüyorum. Tabii şimdi buradan ben arkadaşlar aracımı da topladım. Arabanın dorsenin içinde yıkadım burada. Hortumumuz vardı. Yıkadıktan sonra da böyle buradan çıkışımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha geriden çekip sizlerle beraber devam edelim. Ben şimdi arabamın içine geçiyorum arkadaşlar. Aracın içinin suyu da sızdı. Aracın dorsesini de niye yıkadım? Tuğla tozu arkadaşlar. Yüklediğimiz mala da zarar vermesin. Kimseye zarar vermesin. Şöyle aracıma bineyim ben. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Buradan yavaş yavaş gidelim. Burası arkadaşlar aslında benim mahallem bir nevi. Ben akşam inşaatın burada olduğunu bilseydim gelirdim. Yani aslında konumdan baktım.
Baktım da tam çözemedim yeri. Biraz karışık geldi. Dar sokaklar geldi. Konumdan baktım. Şu arkada bir dar sokakta inşaat vardı. Herhalde dedim orasıdır. Oraya giremeyiz dedim akşamdan. Dedim sabah bari gideyim, yapacak bir şey yok. Burası olduğunu bilsem gelir buraya aynı bu şekilde çekerdim. Giderdim kız kardeşim orada vurur kahve yatardım oradan 5 dakika. Ha buradan yürüme 5 dakika arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Nasip böyleymiş. Aracımızın içi de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracın içi bu şekilde. Daha döşemeler yapılmadı. Döşemeleri içini dizayn ettiğimiz zaman bir de öyle çekeriz. Sizlere gösteririz. Evet arkadaşlar, ben şimdi buradan çıkayım yavaş yavaş. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şöyle direkt karşıya geçeceğim arkadaşlar. Alt sokakta pazar var. Aslında geniş cadde alt sokakta. Orada pazar var. Buradan direkt karşıya geçeceğim. Oradan şu mobeselerin olduğu, edeselerin olduğu bölgeye çıkacağız. İstasyonun kenarından yukarı. Bakayım şurayı da dönebilir miyiz? İşte o da var. Döneriz herhalde diye düşünüyorum. Şöyle direkt karşıya geçeyim ben. Alt sokakta pazar kurulu arkadaşlar. Oraya girmeyeceğim. Buradan doğru gireyim bari. İki turdur gittiğim yere pazar kuruluyor. Geçen bir önceki tur gittiğim yere de pazar kurulmuştu. Aşağı yukarı 1 kilometreye yakın geri geri geldim. Trafik de sıkışıyor orada. Geri geri gelerek havanın en önde bir araba var. Gitmeden dayı, dayı gitmeden, dayı gitmeden bana bir yol verdi döneyim. Dayı gitmeden bana bir yol verdi döneyim. Abi bakıver de arabana dorsenin arkası takmasın. Tamam, döneceğim yukarı. Evet, buradan da çıktık arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş devam ediyorum. Buralar biliyorsunuz arkadaşlar benim mahalle sayılır yani. Benim mahalle sayılır buralar.
Normalde buralardan doğru baktım akşam konuma ben. Buralardan ters veriyor. Bilmem ne yapıyor. Dar gösteriyor her tarafı. Aslında orası olduğunu değil de hani bir arka sokağında bir inşaat daha var. Dedim herhalde orası. Oraya dedim giremeyiz geceden gidip de. Buraya anca sabah gündüz gözüyle gireriz dedim. O yüzden akşamdan gelmedim. Yoksa bilseydim akşamdan direkt zıt diye buraya hemen çökerdim yani ben. Neyse hayırlısı. Şimdi buradan yukarı devam ediyorum arkadaşlar. Şu yukarıda biliyorsunuz EDS'ler var, MOBESE'ler var biliyorsunuz. Kırmızısı oranın kısa yanıyor. Biz yeşil yanıp da kırmızı yanana kadar, geçene kadar dorsa kırmızıda kalıyor burada. Bunu her zaman dile getiriyorum burada ben. Belki duyarlar, görürler de yani bir insafa gelirler. Şöyle durayım ben de şuradan yana mana giriyorlar arkadaşlar. Yandan geçecek olurlar. Duysun da delillensin başka yar sevduğumu hakkımı helal etmem. Verseler gençliğimi. Duysun da... Bak şimdi önümüzdeki adam da kalkıp gitmeyince ne oluyor? Biz arkadaşlar geçelim bakalım. Duysun da delillensin başka yar sevduğumu hakkımı helal etmem. Verseler gençliğimi.
Normal şuradan doğru dolanıp yola çıkılıyordu da buradan da çıkılıyor arkadaşlar. Benim çalıştığım bizim köylülerimizin fırın var burada. Evet, adam yolun ortasında duruyorlar böyle, görüyorsunuz. Yolun ortasında duruyorlar burada. Görüyorsunuz. Malzeme indiriyorlar. Nizam Bay'a. Bay Nizam'a. Önümüze bir kepçe takıldı arkadaşlar. Adam gitmiyor ki biz de gidelim. Vallahi dayı geç geç. Adam dedim şey yapmasın, yüklü kalmasın dedim şimdi rampanın belinde. Biz zaten yavaşladık. Baktım bakıyor gariban gariban boynunu bükmüş. Dedim geçsin gari. Duysun da delinlesin başka yar sevduğumu, hakkımı helal etmem verseler gençliğimi. Ula dayı mahvettin bizi kepçeci ya. Kepçeci mahvettin bizi ya. Seni mi bekleyip duracak? Bir yol ver bize de geçelim bari ya.
Allah Allah. Bir yol ver millete de bir geçsin bari millet ya. La havle ve la kuvvet ya. La bir dayı yol ver yol. Şerif ya. Gidemiyorsun yani. Senin bekleyip duracak millet. Azıcık bir yol ver millete. Millet bir geçsin ya. Yol bir rahatlasın ya. Ta nereden nereye tıkadın be. Müslüman adam ya. Ta fırının oradan beri senin arkanı takip ediyor ya. Yeter yani. Dayı etme gözünü seveyim ya. Canını yediğim ya. Allah'ına kurban olduğum. Tamam anladık. Sen de yola gideceksin de. Ya bu tıkandı daha arkan. Indira Gandhi oldu yani.
Ah kara kız kara kız saçlarını dara kız. Ah kara kız kara kız saçlarını dara kız. Ulaşamazsan bana telefonlara kız. Ulaşamazsan bana telefonlara kız. Kaçın sarı sen sarı onu. Adamın yaptığı harekete bak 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 bak. Ah. Hay mübarek ben ne ışığıydı ya. 2 dakika oldu, 2 dakika. 2 dakikadır yani. Zırt zırt. Ah gidi gönlü alanda, yalan bu işler yalanda. Var mı bu dünyada da ilk sevdasını alanda, ilk sevdasını? Var mı bu dünyada da ilk sevdasını alanda, ilk sevdasını? Çeşmenin kenarına da eğil bakayım eğil. Çeşmenin kenarına da eğil bakayım eğil. İçmeden bir şey olmaz da ne yapalım İsmail? Dere kumsuz olur mu da kum balıksız olur mu? Ayrı ayrı yaşamak da kız bize yakışır mı?
İnşallah tekere geçmiyor. İşinin üstünden geçtik orada ama. Adam tam yolun ortasında kalmış arkadaşlar. Tam orta şeritte kalmış. Ha burada da eylem vardı. Bayağı bir sürdüydü. Çay, kahve, davul, zurna hepsi vardı burada. Grev vardı, grev. Ay, oy. Allah'ım sana şükürler olsun.
Benim ilk aldığımız araba şu soldaki Aktoros'u da arkadaşlar, sarı olan. İlk arabamız oydu. Ondandı yani. Uykum geldi la. Gideyim de yatayım aşağıya. Evet arkadaşlar, neyse, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Saygılar, selamlar diliyorum. Kanalımıza desteklerinizi bekliyorum. Canlar, kanalımıza katıl butonundan ve süper teşekkürden de destek verebilirsiniz. Katıl butonu dediğimiz şey arkadaşlar üyelik. Yani çok böyle afaki rakamlar değil. 10 lira, 15 liraya üye olabiliyorsun aylık. 10 lira dediğim bir ekmek parası arkadaşlar. Mümkün olduğunca, elinizden geldiğince destek amaçlı. Yani yüksek meblağ ile üye olun demiyorum. En düşükten olabilirsiniz. En azından hani kanalın etkileşimi artması için.
Siz değerli dostlarımın yardımını bekliyoruz. Kanalımıza destek, abone olursanız sevinirim. Süper teşekkürden de desteklerinizi bekliyoruz. Zaten yapan arkadaşlarımız var. Allah razı olsun. Ayrıyetten maddiyatı geçtik. Manevi destek olarak da arkadaşlar katıl butonu, süper teşekkür, bunlar ayrı bir şey ama abone olup beğenip bildirim zil seslerini de açarsanız videolarımız size daha böyle hızlı şekilde gelir. Videolarımızı atlamadan izlerseniz daha iyi olur. Hani YouTube'un formatı değiştiği için böyle izlenmeye göre, beğeniye, etkileşime göre, yani fazla etkileşim olursa bildirim daha erken geliyor şu anda. Yoksa öteki türlü hani bildirim gelmeme şikayeti bu yüzden arkadaşlar. Bildirimler o yüzden gelmiyor. Atılan video ne kadar etkileşim gösterirse bir sonraki atılan video daha erken, daha öne çıkıyor. Yani daha erken geliyor sizlere bildirimi. YouTube'da da daha öne çıkıyor ve daha geniş kitleye ulaşmasına sebep oluyor arkadaşlar. Sizlerin desteği bizim için önemli. Kanalımıza hep beraber destek verelim. Bu kanalı hep beraber var edeceğiz arkadaşlar. Siz varsanız kanal var. Siz yoksanız kanalın bir anlamı yok zaten. Ben kendi kendime burada ne yapsam boş. O yüzden hep beraber el birliğiyle arkadaşlar yücelteceğiz, yükselteceğiz. Ha, biz kanaldan gelen şeyleri de böyle ceplemiyoruz arkadaşlar. Cebe atmıyoruz. Onu da biliyorsunuz zaten. Söylüyoruz sürekli. Ha, internet yani kendi faturamı ödedikten sonra telefonu internet faturasını, geri kalanını da işte o yan bir yan bir şeyler yapıyoruz. Kendimize yapmıyoruz yani. Onun da bilgisini vermiş olayım. Seviyorum sizleri. Saygılar, selamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı izleyip izlettirelim arkadaşlar. Aboneliğe devam. Görüşürüz. Bay bayınız.